Herkese merhaba arkadaşlar, Akbük'teyiz. Denize 1 kilometre mesafede. Çok güzel bir daire tanıtmaya geldim. Kelepir fiyata. Bakın kelepir diyorum, üstüne basa basa söylüyorum. 2+1 eşyalı, geniş balkonlu, havuzlu bir daire sahibi olacaksınız. Hem de fiyat 1+1 fiyatına 2+1. Çok geniş bir daire. Satış rakamımız 890.000 TL arkadaşlar. 890.000 TL'ye şu an Akbük'te 1+1 bulamıyorsunuz. Ben size 2+1 fırsatı sunuyorum. Burayı kaçıran çok üzülür. Hemen şu daireyi tanıtacağım. Birazdan içerisini gezeceğiz ama öncesinde bahçeyi göstermek istedim. Geniş bir havuzumuz var. 150 lira aidatımız var. Ön tarafımız yeşil alan. Burası yeşil alan. Artı zaten ön tarafta cadde. Pazara yakın. Sosyal yaşam alanlarının hepsinin yanı başında. Marketlere çok yakın. Konum harika. Fiyat kelepir. Bence burayı kaçırmayın. Videonun sonuna kadar izleyin. Burası bence bir hafta içinde satılır arkadaşlar. Bir hafta bile sürmez diye düşünüyorum. Çünkü ev çok güzel. Balkon özellikle çok güzel. İçerisinde eşya da var. Havuzumuz var. Denize yakın. Daha ne olsun diyorum. Çok konuşmadan evin içerisine geçelim. Evet arkadaşlar, bahçede anlattım. Şimdi evimiz bu katta. Bir kat çıkıyorsunuz. Çok büyük bir merdiven yok. Merdiveni de bir gösterir misin? Genelde bizi izleyenlerin tamamı yurt dışı ağırlıklı olduğu için her yerini göstermek istiyorum ki gelmeden görün. Ne alacağınızı bilin arkadaşlar. Öyle tanıtım yaparak sonra geldiğinizde sizi pişman ederek kazanılacak paradan hayır gelmeyeceğine eminim. Ve öyle bir ticaret anlayışımızda olmadığını siz biliyorsunuz. Her yeri görün. Olanı da söylüyoruz, olmayanı da. Su almış mı bir yer? Su almış diyoruz. Almamış mı? Almamış. Kelepir mi? Gerçekten kelepir diyoruz. Fiyatlara göre kelepir. Şu an burası bence kelepir. 890.000 TL pazarlığı var. Düşünün. Girin internet sitesinden mesela sahibinden.com, Hürriyet, Emlakjet, Milliyet hepsine bakın. 1+1'lerin şu anki rakamı 950 bin lira, 900 bin lira, 1 milyon civarında. Ben size 2+1 bir daire veriyorum. Şimdi girdik, koridor böyle. Solda bir oda var. Koridorun sonunda bir oda var. Salon mutfağı hemen çaprazda ve burada da bir banyo lavabomuz var arkadaşlar. Şimdi çok geniş bir banyo lavabo değil ancak kullanışlı bir banyo lavabo. Burada bir duşakabinimiz var. Yine 60'a 120 seramik yapılmış. 6-7 yıllık bir bina. Çok eski bir bina değil. Burada bir Krevit marka gömme rezervuarımız var. GPD marka bataryalarımız var. Ev gerçekten güzel. Banyo lavabo güzel. Şimdi bunun karşısında kocaman bir odamız var. Kocaman bir oda var. Şimdi bu perdeyi de bir açalım. Bir görelim ne olduğunu.
Çok geniş bir oda arkadaşlar. İki tane tekli yatak artı bir dolap konulmuş. Kocaman bir yer daha boş alan olarak bekliyor. İsterseniz orayı da kullanabilirsiniz. Hemen ölçümünü yapalım. 3.42'ye 2.88 boyutlarında. Komple cam yapılmış burası. Çok da güzel gözüküyor. Ön tarafta havuzu görüyorsunuz zaten. Güzel de güneş ışığından faydalanıyor. 3.42'ye 2.88. Bak dolabı da gösterelim. Eşyalı satılık ya, eşyaları da gösterelim. Şu şekilde açalım. Eşyalar da iyi durumda. Kiracı vardı, yeni çıktı. Abla da artık uğraşmak istemiyor. Ben diyor satmak istiyorum. Başka yere gidecek ya da başka bir şey alacak. Tam konuşmadım onu. Ama güzel bir yer arkadaşlar. İki tane komodin yine yan tarafına sığmış. Çiftli yatak gayet güzel. Buraya bir makyaj masası bırakılabilir. O da çok geniş. Normalde sıfır evlere bir bakın 50-55 metrekare. Ama eski evler olduğu için 3-4 sene önceki evler daha geniş oluyor. Bunu da değerlendirin. Güzel bir odamız var burada. Şimdi ikinci bir odamız da koridorun sonunda. Bu oda da çok güzel. Bu oda da çok güzel. Şimdi satmasının bir nedeni de kiracı perdeyi de alıp götürmüş bu arada. <laughs> Yani perde de gidince artık ablamız da demiş ki bıktım artık. Yani kiracıyla uğraşmaktan bıktım. Zaten evinizi verecekseniz günlük kiraya verebilirsiniz arkadaşlar. Uzun süreli iyi bir kiracı bulmadıysanız o ev size çöptür. Bunu da söyleyelim. 2.68'e 4.22 boyutlarında. Karşı yine komple cam. Burada çift kişilik yatak. Yine burada bir gömme dolabımız var. Eşyalar da çok iyi durumda bu arada. Eşyalarda hiçbir deformasyon yok. Yatakları değiştirebiliriz isterseniz. Ya da farklı şekilde yatak da alınabilir. Artık bu tamamen size kalmış bir olay. Kapılar çok güzel. Masraflarını da söylüyorum. Bir boya masraf var. O da eşya içeriye ya da dışarıya girip çıkarken böyle sağa sola sürtünce iz bırakmış. Onun var. Bak tavanlarda falan hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Ve burada da salon mutfağımız var. Şimdi geniş bir salon mutfak. Ortaya bir halı serilmiş. Burada bir küçük bir televizyonun şeyi var. Televizyonu da götürmüşler. Kimin de bilmiyorum ama ben bir keresinde bir kiralık eve gittim. Kiracı yeni çıkmıştı. Kapı kollarına kadar sökmüşlerdi. Bayağı bir sıkıntılı geçti. Şimdi burası da salon mutfağımız. Halıya bastık. Bunu açıklayayım hemen. Eve alan olursa halıyı ben yıkatacağım bu arada. Abla girebilirsiniz öyle dedi. Yanımızda da galoş yoktu. Kusura bakmayın. 3.31'e 5.40 boyutlarında. 3.31'e 5.40 gayet güzel. Eşyalar bunlar gerçekten çok güzel duruyor. Hangi marka olduğunu bilmiyorum ama İstikbal'e çok benziyor arkadaşlar. İstikbal marka olabilir. İnegöl mobilyası gibi durmuyor. İnegöl'de çokça akrabam var. Hepsi de mobilyacı. Oradan biliyorum. Şimdi güzel bir salon mutfağımız var. Burayı böyle bir göstereyim mi? Böyle bir göstereyim burayı. Burası da yine Cam komple. Hemen yanımızda bir zeytinliğimiz var. Gayet güzel. LED ve spot aydınlatmalar var. Burada da mutfağı görüyorsunuz. Çamaşır makinesini buraya koymuşlar. Bulaşık makinesi için de yer bırakmamışlar buraya ama istenirse çamaşır makinesi dışarıya, balkona alınabilir ya da başka bir türlü de çözüm sağlanabilir ona. Mutfak da gayet güzel. Gerçekten güzel. Granit bir tezgahımız. Tezgah arası da seramik ve üst alt dolaplara da bakalım. Şöyle bir masraf falan gözümüze geliyor mu? Bir görelim. Bir görelim. Var mı bir şeyler size söyleyebileceğimiz? Burada da yok. Eşyalar da iyi durumda. Bazılarına böyle güzel bir bakım lazım. Altus marka. Yine Altus marka. Bu Case Smart diye bir marka. Bilmiyorum. İlk defa gördüm. Ama eşyayı zaten çok da önemsemeyin arkadaşlar. Sonuç olarak siz bu evi boş dahi alsanız kelepir fiyat alıyorsunuz. Tabi balkonu övdük ya, bir de balkona bakalım değil mi? Balkonu çok övdük. Şimdi balkona bakar mısınız? Dev gibi bir balkonunuz var. Bu arada sineklikleri de yapılı. Kocaman bir balkon var. Kocaman ön cephe bir de. Ön tarafımız bu arada dedim ya, dışarıda da söyledim, yeşil alan. Önümüz hiçbir zaman kapanmıyor arkadaşlar. Ve şöyle bir şuradan göster istersen. Şöyle bir göster. Çok güzel bir bahçemiz var. Çok güzel bir bahçemiz var. Havuzumuzu toplamda 8 tane ya da 7 tane daire kullanıyor. Bunun da avantajı çok büyük. Kalabalık değilsiniz. Çarşıya, pazara her yere yakın baksanıza. Yan taraflarımızda villalar tanıtılıyor. Biz şurada 4 milyona 5 milyona villalar tanıttık. Hemen bir döner misin? Şuradaki siteyi gösterir misin? Sitedeki şu an 2+1'lerin rakamları yazın. 1+1'ler 800 bin liraydı. Şu an büyük ihtimal 2+1'ler 1.300 var mıdır? 1.300 1.400 arkadaşlar şu an 2+1'lerin fiyatları. Yani abartmadan söylüyorum. İsterseniz fiyat listesini de alır onun atarım. Bu kadar da geniş değil daireleri. Neden? Çünkü bunlar eski yapı. Onlarda balkonlar içeriye dahildi, değildi. Projeler eskiydi falan. Bayağı bir teferruatı var. Ama ben size kelepir bir yer sunuyorum. Buraya alan kişi gerçekten dua eder. Onu da söyleyelim. Net diyorum, dua eder. Kaçıran kişi de çok üzülecektir. Bence kaçırmayın. Güzel bir yer, alıcısını bekliyor. 890.000 TL pazarlığımız da var. Evin içine bir daha bakalım şöyle. Salon mutfağa bir daha bakalım. Ardından videomuzu bitirelim. Burada kocaman bir salonumuz, bir odamız burada, diğer odamız da burada. Toplam 2+1. Alıcısını bekliyor. Kendinize çok iyi bakın. Kanalımıza destek olmayı unutmazsanız sevinirim.